Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Zorlu doksan saniye başladı. İlk tercihi süper güç oldu. Süper gücü arkasına aldı ve golünü attı. Vurdu ve gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafasıyla vurdu. Kalesinde devleşti. Tam doksana taktı. Güzel şut. Maç iki iki. Durum üç iki. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Gol geldi. Gol geldi. Havadan vurdu. Harika. Oyuncu donduruldu. Top kötü yere gitti. Kafası o top ağlarla buluştu. Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Şanssız direkten sekiyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Alttan gole topu doksana astı. Görünmezliği buldu sanki. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Maçı yarıladık. Oradan golü var. Skor beş dört. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Mükemmel bir kafa golü. Kafayla şut çıkardı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu kez kafayla gol geldi. Maç ve küçük kale kullanıldı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Alta doğru ve gol! Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Alttan gol amaçlıyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman? Bir kafa ve gol! Yerden yuvarladı. Güzel çıkardı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Güzel şut. Süper bir gol. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Artık son düdük bekleniyor. Şansını çivi gibi çaktı. Maç sona erdi.